Merhaba arkadaşlar. Bugün uzun süredir yapmayı düşündüğüm fakat gerek kendi bilgi eksikliğim gerekse konuyla ilgili bilimsel araştırmaların tamamlanmasını beklediğim süreçten dolayı bir türlü tamamlayamadığım bir video ile karşınızdayım. Medeniyetler mitolojisinde Büyük Tufan, kutsal kitaplarda ise Nuh Tufanı olarak geçen tufan olayı üzerine konuşacağız bugün sizlerle. Gelin isterseniz öncelikle tufan olayını bir hatırlayalım. Yazının icadından itibaren bütün medeniyetlerde ve bütün mitolojilerde tufan hikayesinden bahsedilmiştir. Fakat biz bu konuyla ilgili en güncel anlatım ve en yeni bilgilerin sahip olduğu kitap Kur'an-ı Kerim'den yola çıkacağız. Nuh Tufanı Kur'an-ı Kerim'de Araf, Yunus, Şura ve Nuh surelerinde geçmekle birlikte en ayrıntılı biçimde Hud suresinde bahsedilmektedir. Hz. Nuh'a peygamberlik indirildikten sonra putlara tapan kavmini Allah'a inanmaları için davet ve davetlerde bulunur. Fakat Hz. Nuh'un kavmi bu davetlere kulak asmaz. Hatta Hz. Nuh'a birçok kez saldırırlar. Bunun üzerine Hz. Nuh Allah'a dua eder ve duası kabul olur. Allah inkarcı kavmini bir tufan ile helak edeceğini, kendisine inananları kurtaracağını, bunun için bir gemi yapması gerektiğini söylemiştir. Fakat Hz. Nuh gemi yapma bilgisine sahip değildir. Allah'a nasıl bir gemi yapacağını sorar. Bunun üzerine Hz. Nuh'a gemi yapma bilgisi Cebrail aleyhisselam tarafından verilmiştir. Hz. Nuh geminin yapımını tamamlar. Gemiye kendisi, kendisine inananlar ve yaşadığı bölgedeki hayvanlardan birer çift alır ve sonra tufan başlar. Gökyüzünün kapıları açılır, yeryüzündeki sular taşmaya başlar. Sonra Hz. Nuh'un gemisi Cudi Dağı'na oturur. Sular yavaş yavaş çekilmeye başlar ve Hz. Nuh ile tufandan kurtulanlar bereketli topraklara kavuşur. Kur'an-ı Kerim'de tufanın ne zaman gerçekleştiği, ne kadar boyutlarda olduğu, geminin nasıl yapıldığı, hangi şekilde olduğuna dair herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Mitolojilerde ve kutsal kitaplarda olay hep farklı farklı anlatılmıştır. Fakat bu anlatımlar arasındaki en belirgin ve en benzer özellik ise bu tufan olayının bir helak ediliş hikayesi olmasıdır. Kutsal kitaplar arasında Nuh tufanı ile ilgili en çok bilgi Tevrat'ta bulunmaktadır. Tevrat'a göre Yahve yarattığı insanların işlerinde hep kötülük olduğunu görür. Bunun üzerine bir tufan ile Hz. Nuh ve ailesi dışındaki herkesi yok edeceğini söyler. Tevrat'a göre Hz. Nuh'a selvi ağacından bir gemi yapması emredilir. Geminin uzunluğu 30 arşın, genişliği 50 arşın ve yüksekliği 30 arşın olacaktır. Geminin içi ve dışı zift ile sıvanacak ve bölmelere ayrılacaktır. Geminin üstüne bir pencere yapılacak, geminin kapısı ise yan tarafta olacaktır. Yine Tevrat'ta yazılanlara göre Hz. Nuh ve ailesinin kurtulacağı, geri kalan yeryüzündeki bütün canlıların öleceği söylenir.
Ayrıca Tevrat'a göre temiz sayılan hayvanlardan bir erkek ve bir dişi olmak üzere 7'şer çift, temiz olmayan hayvanlardan ise ikişer çift olmak üzere kuşlardan da 7'şer çift alınması istenir. Neredeyse bütün mitolojilerde ve Tevrat'ta tufan evrensel olarak anlatılıyor. Fakat Kur'an-ı Kerim ve İslam felsefesinden olaya baktığımızda Hz. Nuh'un çağrısını duymamış olan kavimlerin de helak edilmiş olması Kur'an-ı Kerim ve İslam felsefesine uymamakta. İslam alimleri ve tasavvufi kaynaklar arasında da bu konuyla ilgili farklı farklı görüşler mevcuttur. Tufanın 40 gün 40 gece sürdüğü, tufan olduğu sırada Hz. Nuh'un 600 yaşında olduğu, gemiye Hz. Nuh ile birlikte 4 veya 40 kişinin bindiği, Hz. Nuh'un eşinin ve bir çocuğunun binmediği, tufanın tüm dünyada olduğu, Cudi Dağı'nın Ağrı Dağı olduğu gibi rivayetler mevcuttur. Şimdiye kadar anlatmış olduklarımızın tamamı kutsal kitaplardan alıntılardı. Peki modern bilimin bu konuya bakış açısı ve üzerinde yapmış olduğu çalışmalar nelerdir? Gelin bir de bu açıdan bakıp tufan olayının öncesi ve sonrası ile ilgili olası sonuçları konuşalım. Bulgaristan'ın Karadeniz kıyısındaki 15 kilometre derinliğindeki bir mağaradan alınan toprak örneklerinde jeologlar tarafından ilginç verilere ulaşılır. Günümüzden 7500 ile 9500 yılları öncesinde çok yüksek miktarda bir yağış seviyesinin gerçekleştiği tespit edildi. Bu tufan derecesinde büyük bir seviyeydi. Sofya Üniversitesi'nde yapılan araştırmalarda güneş yüzeyine çarpan 2,5 kilometre kare çapındaki bir asteroidin oluşturduğu patlama sonucu sıcaklıklar aşırı artmış ve yüksek miktarlarda deniz suyunun buharlaşması sonucu tufana sebep olabilecek seviyede bir yağış miktarının gerçekleştiği düşünülmektedir. Yine yapılan başka bir araştırmada Karadeniz zemininden alınmış olan toprak örneklerinde çok ilginç sonuçlar ortaya çıkar. Bulgar Oşinografi Enstitüsü ile Amerika Oşinografi Enstitüsü'nün ortak yürüttüğü bir çalışma sonucunda Karadeniz'in zemininden alınan toprak örneklerinde tatlı suda yaşayabilen canlıların fosillerine rastlanır. Bu da Karadeniz'in bir tatlı su gölü iken bir tufan sonrası tuzlu su denizine dönüşmüş olduğunu göstermektedir. Akademik adlı sualtı jeoloji gemisi Karadeniz'de yapmış olduğu kapsamlı bir tarama sırasında toprak altında kalmış günümüzden 7500 ile 9000 yıl öncesine ait tahta parçalarına rastlamıştır. Muhtemelen bu bölge tatlı su gölü halindeyken Karadeniz'in zemininde yerleşim yerlerinin olduğu düşünülmekte. Bulgaristan'ın Karadeniz kıyısındaki Bulgar Truvası denen bölgede yapılan arkeolojik kazılarda günümüzden 7500 yıl önce terk edilmiş antik ve neolitik bir şehre rastlanmıştır.
Yani Avrupalıların Girit'te ortaya çıktıklarını iddia ettikleri tarihten 2500 yıl öncesine ait. Burası Karadeniz Tatlı Su Gölü iken tarım için elverişli ve birçok hayvan türünün yaşadığı bir yermiş. Aslan, fil, zebra, zürafa, ceylan, sığır gibi hayvanların yaşadığı verimli bir toprak parçası iken Karadeniz tuzlu su denizine dönüştükten sonra burada yaşayan medeniyet göç etmek zorunda kalmıştır. Bu Neolitik yaşam alanındaki mezarlarda 300'e yakın mezar ve insan iskeleti bulunmuştur. Çıkarılan iskeletlerin günümüzden 7500 yıl öncesine ait olduğu tespit edilmiştir. Antropolojik 3 boyutlu yüz yapılandırması çalışmalarında sarı saçlı, renkli gözlü, uzun boylu, iri yapılı insanlar oldukları tespit edilmiştir. Mezarlardan çıkartılan altın, bakır, çanak, testi gibi değerli eşyalardan el sanatlarıyla uğraşan, oran orantı kullanan sanatı bilim ile birleştirmiş bir medeniyet karşımıza çıkmakta. Bu kadar gelişmiş bir medeniyetin Karadeniz'in Tatlı Su Gölü'nden Tuzlu Su Denizi'ne dönüşmesiyle birlikte Avrupa ya da Rusya içlerine doğru göç ettikleri düşünülmekte. Bilim her zaman neden sonuç ilişkisi gözetir. Önce nedeni, sonra o nedenin oluşturmuş olduğu sonuçlar incelenir. Nihayetinde Ağrı Dağı, Kapadokya bölgesi, Hazar Denizi civarı, Karadeniz ve Karadeniz kıyılarında günümüzden 7500 ile 9000 yıl arasında bir tufan olduğu görülmektedir. Sonuç olarak günümüzden 7500 yıl önce Nuh Tufanı bölgesel olarak yaşanmış, Allah'ın varlığını ve peygamberinin çağrısını duymayan Nuh'un halkı helak edilmiş, gemi tahminen Ağrı Dağı civarına oturmuş, bereketli topraklar olarak Anadolu'ya gelinmiş, bu tufanla birlikte Karadeniz Tatlı Su Gölü'nden Tuzlu Su Denizi'ne dönüşmüş, ilk Avrupa medeniyetini göçe zorlamış ve tahminen German veya Rus ırkının oluşmasına sebep olmuştur. Gerek güneşin yüzeyine düşen bir asteroidin yarattığı etki neticesinde olsun, gerekse eriyen buzulların yükselttiği su seviyeleri ile oluşan taşkınlardan olsun, tufan için birer neden olmuşlar ve mitolojilerde, kutsal kitaplarda bizlere bu helak oluş hikayesini anlatmışlardır. Bugün tufan olayı üzerine mitolojik, kutsal metinler ve bilimsel araştırmalarla olası neden ve sonuçları üzerine rivayetlerle dini yorumlara çok girmeden sizlerle konuşmuş olduk. Konuyla ilgili fikir, görüş ve var ise yeni bilgilerinizi yorumlar bölümünde bizlerle paylaşırsanız seviniriz. Uzun bir video oldu. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Bizleri web sitemiz, Facebook, Instagram ve YouTube adreslerimizden takip ederseniz seviniriz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.